Mutfağımızdan herkese merhaba. Bugün yapımı çok kolay bir kurabiye yapacağız. Malzemelerimizi sayalım. bir su bardağından iki parmak eksik tahin, bir su bardağı sıvı yağ, bir paket kabartma tozu, iki yüz milim pudra şekeri ve alabildiği kadar un. Yapımına başlayalım. İlk başta tahini derin bir kabımıza boşaltıyoruz. Üstüne sıvı yağımızı ekliyoruz. Ben kabartma tozunu una buladıktan sonra elemeyi daha doğru buluyorum. O yüzden kurabiyemize unumuzu ekliyoruz. Ve biraz un ekledikten sonra kabartma tozumuzu da koyuyoruz. Alabildiği kadar un ekleyerek hamur haline getiriyoruz. Hamurumuzun kıvamı şu şekilde. Elimize ceviz büyüklüğünde veya ceviz büyüklüğünden biraz daha büyük parçalar alarak yuvarlıyoruz. Fakat çok fazla yaymamaya özen gösteriyoruz. Çünkü zaten pişerken kendini salacak. Önceden yağlı kağıt serdiğimiz ya da yağladığımız tepsimize belirli aralıklarla dizerek şekillendiriyoruz. Hamurumuzun hepsini şekillendirdik. Şimdi önceden ısıttığımız fırında yüz seksen derecede yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişecek şekilde fırınımıza yerleştiriyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. Şimdi servise hazırlar. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.